Savaş gibi olağanüstü durumlarda, yetişkinlerin bile çok etkilendiği durumlarda çocuklar gerçekten çok derin yaralar alabiliyorlar. Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız? Yardım edeyim size.
خلي يساعدكم.
Tamam.
يلا.
Hadi. O yüzden ben bu Çocuk Dostu Alan projesinin çok önemli olduğuna inanıyorum. Çünkü çocuklar burada arkadaşlarıyla, yaşıtlarıyla bir araya gelip bir şeyler yaratabiliyorlar, faaliyetlere katılabiliyorlar. Gerçekten etrafta olan biten her şeyi unutup kendi o an yaptıklarına odaklanabiliyorlar. Merhaba. Zeynep, memnun oldum Zeynep. Kolay gelsin. Böyle zamanlarda çocukların gelişimlerini geri plana atabiliyoruz ve bu projeyle beraber biz hayır, çocukların gelişimleri için gerekli olan şeyleri de düşünerek, düşünmemiz gerektiğini tekrar görüyoruz. Çünkü gerçekten orada bu çocuklar her şeyi unutarak kendi gelişimleri açısından önemli vakit geçiriyorlar. O yüzden bu çocuk dostu alanın gerçekten çok önemli olduğuna inanıyorum. Çünkü çocuklar buraya gelip kendi yaşıtlarıyla sosyal aktivitelere katılabiliyorlar, bir şeyler yaratabiliyorlar, üretebiliyorlar, yaşıtlarıyla beraber vakit geçirebiliyorlar ve bunu yaparken çevrelerinde olan biten her şeyden kopabiliyorlar. Aynı zamanda onların gelişimi için çok önemli ve ileriki hayatlarında onlara çok yardımcı olacak aktivitelerde bulunabiliyorlar. Teşekkür ederim.